Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, e, mağaza yani kış alışverişi yapacağım arkadaşlar. Hmm, güzel alacağı benziyor. Arkadaşlar burası daha önceden açılmış ama ben gidemedim. E, sizle de çekeyim dedim, bir vlog yapayım dedim. Arkadaşlar ilk olarak e, bir çanta alalım şuradan. E, bir sakız alacağım ben. Bu kaç liradır? Bu bir lira efendim. Buyurun, ben nakit ödeyeceğim arkadaşlar. Zaten kredi kartı çok e, şey olur. bir lira için kredi kartı ödenmez yani. E, zaten kredi kartını arkadaşlar ben alışveriş yaparken kullanacağım. E, şöyle para üstü buyurun. E, alayım ben sakızımı. Ay. Şöyle çiğneyim. Evet arkadaşlar gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. Arkadaşlar burada işte yastıklar var. Ben bunları alacağım. Ben arkadaşlar muzluyu alacağım. Çilekliyi alacağım. Bir de şunun böğürtlen herhalde. Adını unuttum. Her neyse. İşte on, ondan alacağım. <clears throat> Bakar mısınız? Tabii ki de geliyorum efendim. Ben şunun üçünü paket yaptırabilir miyim? Tabii ki de. Hangi e, paketi istersiniz efendim? E, pembe olsun, yeşil olsun, bir de beyaz olsun efendim. Tamam efendim. Şöyle yeşil yapayım. Bir de böğürtlenli. Böğürtlenli beyaz demiştiniz değil mi? Evet efendim. E, şöyle. Heh, beyaz. Ben bunları çıkışta alırım. Ee, siz şuraya koyun. Tabii efendim. Bir şey olursa söyleyebilirsiniz. Tamam. Ee, burada arkadaşlar çiçek alacağım. Ee, çiçeklerin hepsi güzel ama e, birini ben çok beğendim. Şu vazosu çok güzel. Çiçek kendisi de çok güzel. Papatya severim ben. Ee, bunu da paket yaptıralım efendim. Tamam. Arkadaşlar ben e, şey alacağım. Yağ alacağım bir. Bunlar çok güzel gözüküyor. Bunlar bayağı kaliteli arkadaşlar. Ee, güzel gözüküyor. Bizim evdekiler zaten bitmişti. Çok az kaldı yani. Onun için e, alacağım yani bunlardan. üç tane aldım. Bir de arkadaşlar şunu çok beğendim. E, bunu koyuyorum.
Şöyle buradan çıkalım artık. Arkadaşlar şimdi teknolojik yerine geldik. Burada peluşlar var. Bir de oyuncaklar var. Ama benim çocuğum olmadığı için oyuncaklar bana bir işe yaramaz. O yüzden ben peluş ya da elektronik alacağım. Ama ikisinden de alacağım arkadaşlar. Çok güzel. E, peluştan arkadaşlar şunu çok beğendim. Çok tatlı duruyor. Bunu alacağım. Bir de arkadaşlar şunu alayım. Hmm, bu çok güzel duruyor. Ben zaten oyun oynamayı çok severim arkadaşlar. <clears throat> Bir şey alalım. E, poşet. Poşet bitti çünkü. Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar. E, bence bu poşeti almayalım. Bu poşeti alalım. Bu poşet güzeldir. Şöyle arkadaşlar. Bunu, bunu aslında paket yaptıralım arkadaşlar. Ee, bakar mısınız? Tabii ki de efendim. Şunu paket yaptırabilir miyiz? Tamam efendim. E, sarı. Tamam. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, geri geldim. Geri geldim. Evet. E, şimdi arkadaşlar yukarı kata çıkmayacağız çünkü burada bir bölme daha var. Bakalım bu bölmeye. Arkadaşlar çok güzel bir bölme. Ay burada çok güzel şeyler var. Çok güzel. Şeker falan her şey var. Burası kilitli ama. Neyse oraya sonra bakarız da. Ben arkadaşlar ay şunu yanlışlıkla <laughs> koymuşum çantama. Ee, ben arkadaşlar bunlardan e, şu lambalardan alacağım. Kalpliği alacağım. Odamın çalışma masasına koyarım. E, şunu şöyle hemen atıyorum çantama. Arkadaşlar ben fiyatlarına bakmadan atıyorum. Kaç lira tutacak çok bilmiyorum. Hiç bilmiyorum yani. Ee, arkadaşlar bir de şunlar çok güzel. Benim kuzenim bunlardan koleksiyon yapıyor. Ee, ama ben yapmıyorum yani. Bilmiyorum. Belki de yaparım arkadaşlar. Siz isterseniz yaparım yani. Ee, bu ben Hello Kitty'yi çok seviyorum. Hello Kitty'yi alacağım. Ee, bir de şu kızın adını unuttum. Bir de bunu alacağım işte arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunlar şeker herhalde. Şekerleri böyle koymuşlar. Arkadaşlar şu peluş oyuncak çok tatlı. Bunu koyacağım böyle. Bir de şu çantayı alacağım. Çanta da çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay bir bakamadık ya. Üf. Neyse. Hı. Efendim. Ee, ben şu çantayı paket yaptıracağım. Tabii efendim. Şöyle şöyle. Sarı renk olsun. Tamam efendim.
Bu ne böyle kule yaptı ya. Heh, neyse arkadaşlar <clears throat> biz devam edelim. Bir de arkadaşlar şu gülü merak ettim. Gülü alacağım. Buraya girmek yasak herhalde. Biz adamla konuşalım bir. Buyurun buyurun efendim. Ben girebilir miyim? İçeriden bir şeyler bakacaktım da. Tabii ki de girebilirsiniz. Aa, burası değişikmiş ha. Aslında çok alınacak bir şey yok ama. Neyse biz çıkalım efendim. Tamam, görüşürüz efendim. Şöyle. Arkadaşlar üst kata çıkalım. Artık üst kata çıkma vakti geldi. Şöyle. Bay bay. Evet arkadaşlar ikinci kata geldik. İkinci katta arkadaşlar burada bir şeyler almışlar aslında. Aa arkadaşlar burada şey var. Neyse buraya sonra. Burası sonra arkadaşlar, şimdi değil. Burada arkadaşlar giyinme yeri var. Zaten ilk e, giyinme şeyleri varmış burada. Burada arkadaşlar yarısını almışlar resmen. Sadece şunlar kalmış. Benim bir tanesi dikkatimi çekti arkadaşlar. Şunları koyalım bari. Şu dikkatimi çekti. Çok güzel duruyor. Ben bunu deneyeyim bir arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bir de şu güzel durur. Altına şort giyerim ben bunun. Şöyle güzel olabilir yani. Ee, ama e, bilmiyorum yani. Güzel olur belki. Bir de şunu denemek istiyorum. Bu da olabilir. Neyse bu kalsın. Arkadaşlar şimdi denemeye gidiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar ilkini denedim şöyle. Böyle oldu. Güzel oldu aslında. Bunu alacağım arkadaşlar. İkincisini deneyeyim şöyle. Arkadaşlar bu da böyle oldu. Bunu da alacağım. Çok güzel. Ee, bu da. Ee, şimdi kendi kıyafetimi giyeyim arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum. Şu ikisini arkadaşlar giyindim. Ee, o ikisini alacağım ben arkadaşlar. Şimdi şöyle. Ee, gidiyoruz arkadaşlar. Burada makyaj ürünleri var. Çok güzel, çok güzel duruyor. Arkadaşlar bunlar zaten bende vardı ama az kaldı bayağı. O yüzden bunlardan alacağım. Ee, bir koyalım şöyle. Şu güzel durur. Mavileri çok seviyorum ama krem olarak e, mor güzel oluyor bende. Ee, bir de arkadaşlar şey alacağım. Ee, işte allık. Allık alacağım. Şunu alayım. Bir de şu küçüğünü alayım.
Ee, arkadaşlar burada e, e, rujlar var. Ben şunu beğendim. Yani bu güzel duruyor. Bu bana yakışır yani. Ee, bunu koydum. Bir de burada ne var? Bu neymiş? Boş verin, onu almayalım. Ee, şu sarılı far çok güzel duruyor. Bunu koyuyorum. Şöyle koydum. Bir de arkadaşlar burada e, bu var işte. Adını unuttum arkadaşlar. Her neyse. Bu çok güzel değilmiş aslında. Bunu pek beğenemedim. Ama şu morluya bakalım bir. Morda arkadaşlar gökkuşağı gibi bütün çeşitler var. Onun için mor alacağım. Mesela böyle tek renk videoları gelecek. Tek renk videoları için ım, kullanırım bunu. Şöyle. Bunu alalım. Şöyle kalsın ben. Yeni paket almam lazım arkadaşlar ya. Hiç yetmiyor ya. Şöyle zaten bu gelmiyor. Koyulmuyor arkadaşlar ya. Sonra onu ben sonra alırım. Şöyle. Gidiyorum. Ay bir dakika arkadaşlar. Gidiyorum. Arkadaşlar şöyle. Ben şimdi şey alacağım arkadaşlar. Biraz ne bileyim gözlük falan alacağım arkadaşlar. Onun için şöyle. Ay. Arkadaşlar bir dakika. Durun. Şöyle. Gözlükler buradaymış. Arkadaşlar şu gözlük bana nasıl olur? <laughs> Çok gözü durdu bence. Hiç olmadı yani. Ee, bir de toka alayım. Şu toka çok tatlı. Ee, siyah böyle. Çok şeker duruyor arkadaşlar. Bunu alacağım. Ee, bu tokayı alacağım. Bu tokayı koyayım şöyle. Koyamıyorum. Ben bunu saçımda tutayım arkadaşlar. Şöyle. Ya takamadım bir. Heh, taktım sonunda şükür be. Arkadaşlar şu gözlük e, yok be. Olmadı. Beğenmedim. Bu bu da güzel durur. Bunu yok almayayım. Bunu sonra. Ay pardon. Şu yok olmadı. Bu da hiç olmadı arkadaşlar. Ben en iyisi gözlük almayayım arkadaşlar. Hmm. Şöyle bu buna bile gerek kalmadı. Ama aslında ben şuradan biraz daha fazla bir şeyler alacağım. Ee, şunu da alacağım ben. Şöyle arkadaşlar yenisini yine almak zorundayım. Şu ikisini alacağım. Bir de bunu alacağım arkadaşlar. Şu sarıyı da alayım bari. <laughs> Alasım geldi arkadaşlar bir an şöyle. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Arkadaşlar aşağı ineceğiz şimdi. Aşağıda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Şöyle aşağı indik. Ben arkadaşlar şimdi bunların e, ödemelerini yapayım. Şöyle hızlı hızlı bir şekilde ödemeleri yapayım arkadaşlar. Ay. E, siz bekleyin. Ben şöyle hemen ödevleri yapayım. Ödevli, ödemeleri pardon, ödev ne ya? Şöyle şunu alacaktım. Bunu alacaktım. Şöyle geçelim. Şöyle çıkı çıkı tıkı tık. Evet arkadaşlar, alışverişim bitti. Ee, <clears throat> bayağı bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Şu koliler, kutulara bakın. Arkadaşlar buranın üst katında böyle bir yer varmış. Çok güzel. Ee, oraya geldim. Akşam oldu zaten. Birazdan eve döneceğim. Çok da uykum geldi arkadaşlar. Ee, şuradan biraz içecek falan içeyim. Ondan sonra eve döneceğim arkadaşlar. Ee, bunları şöyle şuraya koyayım. Ay. Şöyle şuraya koyayım bunları arkadaşlar. Giderken alırım. Arkadaşlar şu paketleri de e, yani hediye kutusu yaptırdım. Çünkü çok fazla e, oldu. E, onun için <clears throat> yani yani öyle yapmak zorunda kaldım. Ben bir domates e, suyu alayım. Tabii efendim. Oh, mis gibi. Arkadaşlar evet, eve dönme vakti geldi. Bizim de videoyu kapatma vaktimiz geldi. Biraz arkadaşlar e, videoda sıkıldıysanız pardon, özür dilerim. Biraz e, uzun olmuş olabilir. Aslında çok uzun olmadı. E, on dört on üç dakika falan oldu herhalde. E, arkadaşlar e, videoyu editlerken bakarım işte kaç dakika olduğunu. E, <clears throat> bir de arkadaşlar arkadan havai fişek falan ya- yaptırıyorlar. Çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Böyle her şey var yani. Hepsini açacağım ben. Çok güzel gözüküyor yani. Bakın arkadaşlar arkaya. Çok güzel. Ee, videoyu da böyle bitirmek istedim arkadaşlar. Görüşürüz.